Cehenneme uğramayacak kimse yoktur. Bir de cehennemle alakalı konularda cehennemde belli bir dönem kalıp da cennete geçeceklerden bahsedilir. Belli bir azabı cehennemde tattıktan, günahları oranınca cehennemler cehennemde kaldıktan sonra bunlarla bunlar da e, mümin olanlarla alakalı böyle bir yaklaşım vardır. E, bunu e, açıklamak üzere veya bunu şu ayet, şu çerçeveden bakınca e, anlamak mümkündür. Esasen Kur'an-ı Kerim cehenneme herkesin uğrayacağını ihbar ediyor. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا. Dolayısıyla cehennemden geçmeyecek, cehenneme uğramayacak hiç kimse yoktur diyor ayet-i kerime. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا. Peygamberler dahil, sıddıklar dahil, şehitler dahil. Aramızda içimizden cehennemden geçmeyecek, oraya uğramayacak. Vurud bir şeyin içinden geçmek demektir. Dolayısıyla cehenneme girip cehennemin içinden geçmek ayette açıkça ifade edilmektedir. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. Bunun istisnası yok, bunun geri, geri dönüşü yok. Rabbinin yerine getirmeyi üzerine aldığı kesin kes bir hükümdür diyor. كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. Kolay kolay böyle peşi sıra bu denli keskinlik ve vurgu e, ayetlerde bulamazsınız. Bu ayette çok net. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. Bu Rabbinin üzerine aldığı kesin kes yerine getireceği bir hükümdür. Aranızdan cehenneme uğramayacak yoktur. Peki cehenneme uğrayanlar ne, ne olacak? Devam eden ayetlerde yanılmıyorsam Meryem suresindedir bu ayetler. Thumma daha sonra, daha sonra yani cehenneme girildi. Cehennem geçişi gerçekleşiyor. Nunecci kurtaracağız. Kimleri? Ellezîne ettekav, muttakileri. Demek ki gerçekten de cehenneme girip cehennemden bir süre sonra kurtulmak söz konusudur ve bunları ayetler bize önümüze koymaktadır. Thumma nunecci, sonra kurtaracağız. Kimleri? Ellezîne ettekav. Sakınanları. Sakınanlar kurtulacaklar. Bu kurtulma da öyle defaten tek bir hamlede düşünülmesin. Elbette burada bir tefavüt söz konusu olabilir. Elbette derece derece söz konusu olabilir. İlk kurtulanlar elbette daha ileri olanlar. Önceki ayetlerde okuduk. Cenab-ı Hak kitaba varis olanları üç kısım tarif etti. Kendine zulmetmiş olanlar, günahları ağır basanlar, orta yol, orta halli olanlar ve hayırda yarışanlar, hayırda öne geçmiş olanlar. Muhtemel ki ilk çıkacak olanlar cehennemden bu giriş ve cehennemden geçişte ilk kurtulacak olanlar, Cenab-ı Hakk'ın kendilerini ilk kurtaracak, kurtaracak oldukları hayırda yarışanlar olur. Daha sonra Amellerin, amellerinde iktisat bulunan, yani hayırları ve zulümleri denk olanlar, daha sonra kendine zulmetmiş olanlar. Böyle düşünüldüğü takdirde, sıralama böyle yapıldığı takdirde ki bu sıralama e, ayetlerin ruhuna uygundur. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Sonra muttakileri kurtaracağız. İlk önce ilk olanlar, sonra ortadakiler, orta halli olanlar, sonra kendine zulmetmiş olanlar. Böylece cehennemde şurasından burasından, eteğinden, e, kolundan eteğinden bir şekilde nasiplenmiş olur. Ne kadar süre geç kalanlar, çıkmakta, kurtulmakta geç kalmış olanlar. Bu da onların dünyadaki amelleri mümin olmalarına rağmen, muttaki olmalarına rağmen dünyadaki aralarındaki farklılık, aralarındaki nispet dolayısıyla gerçekleşecek bir farklılaşma diye düşünülebilir. Demek ki cehenneme girmek ve cehennemden çıkmak elbette Kur'an'ın vaz ettiği, Kur'an'ın bize öğrettiği bir hükümdür. Kimler kurtulacak? Muttakiler kurtulacaklar, sakınanlar kurtulacaklar. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Kimler kalacak? İşte kalanlar sonsuza değin kalanlardır. Cehennemden çıkacak olanların, herkes giriyor cehenneme, çıkacak olanların vasfı takva iken, sakınma iken, Allah'ı gözetme iken, korunma iken, cehennemde kalacak olanların vasfı ise وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِثِيًّا. Zalimleri cehennemde bırakacağız. Onların vasfı, en temel özellikleri zulümdür. Zulüm sahiplerini, zulümkar olanları ise cehennemde dizüstü çöke kalmış bir vaziyette bırakacağız. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِثِيًّا. Bu kalanlar artık sonsuza değin kalanlardır. Bu kalanlar ebedi olarak cehennemin sakinleridir. O yüzden Cenab-ı Hak bunlara ashabun nar der. Ateşin sahipleri. Yani onlar orada kalacaklar. Ateşin adamları, ateşin halkı, ateşin ayrılmazlarıdır onlar. İlk girenler ise ateşin kısa süreli konukları oldular. Bir dönemce ateşten, cehennemden uğrayıp geçtiler. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kimi gelen kimi hadislerde cehennemden kurtulanları, Allah'ın cehennemden kurtardıklarını tavsif ederken bazıları bir yıldırım gibi gelip geçtiler. Yani cehennemden giriş ve çıkışları bu denli hızlı oldu. Bazıları şöyle, bazıları şöyle, bazıları da emekleye emekleye cehennemden yırttılar, cehennemden paçayı kurtardılar veya Cenab-ı Hak kendilerini kurtardı. Faili insanlara değil Cenab-ı Hakk'a nispet edelim. Çünkü ayette Cenab-ı Hak ثُمَّ نُنَجِّي, sonra biz kurtaracağız. Dolayısıyla insanlar amelleriyle yahut güçleriyle, takatlarıyla, hızlarıyla, kabiliyetleriyle değil. Allah onları cehennemden kurtaracak. Nelerine nispet ile? Takvaları oranınca.